Şu anda Lugansk Cumhuriyeti'nde bir biyolojik laboratuvardayız. Burası Ukrayna Devleti tarafından kullanılan, Pentagon tarafından finanse edilen bir laboratuvar. Bu laboratuvarda asıl amaç Amerikan halkı ile Rus halkının arasındaki biyolojik örnekleri alarak, aralarındaki farklılıkları, farklılıkları bularak bir biyolojik silah üretme deneyleri yapılıyor burada. Ve bu binanın içerisinde, bu kompleksin içerisinde insanların üzerinde bilene ilaç deneyleri yapılıyor. Bu ilaç deneyleri yapıldığı sürece insanlar burada kalıyor, burada yaşıyorlar. Ve şu anda o binanın kantin bölümündeyiz, restoran bölümündeyiz. Ve arkamızdaki noktada ise yaklaşık sekiz kilometre dağın arkasında e, cephe hattı var. Ve şu olduğumuz yerden rahatlıkla topçu atışlarının seslerini duyabiliyoruz. Bu e, laboratuvar e, askeri operasyon başlamadan önce Rusya tarafından Lugansk Halk Cumhuriyeti'ne yardımcı olmak için Amerikan ve Ukrayna helikopterleri buraya geliyor ve halkın görgü tanıklığında buradaki bazı ekipmanları, cihazları, delilleri kendileriyle götürüyorlar. Daha sonrasında Rus güçleri Lugansk güçleriyle buraya geldiğinde burada birçok delili ele geçiriyorlar ve bunlar araştırılmak için gerekli laboratuvarlara götürülüyor. Daha sonrasında Ukrayna devleti daha fazla delil toplamasınlar diye bu laboratuvarı bombardıman altına alıyor ve her tarafı harap olmuş durumda şu anda.
Yerdeki kağıtları da çekin biraz.
Evet. Bu bulunduğumuz biyolojik laboratuvarda dikkat çeken şeylerden biri de e, her şeyin iki dilde yazılması, Rusça ve İngilizce.